Yozgat'ın Boğazlıyan ilçesinde bir ahırdaki gübre çukuruna düşüp gazdan zehirlenerek hayatını kaybeden 3 kişiden 2'si toprağa verildi. Olay dün akşam saatlerinde Boğazlıyan ilçesinde meydana geldi. İlçede Sinan Budak'a ait ahırda çobanlık yapan Afganistan uyruklu Muhammed Ali Kerim gübre çukuruna düştü.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Allah rızası için El Fatiha. Bize başlayalım. Haklarınızı helal ediyor musunuz? Helal olsun. Haklarınızı helal ediyor musunuz? Helal olsun. Haklarınızı helal ediyor musunuz? Helal olsun. Cenab-ı Hak.